Şimdi taşeron işçiliği e, Türkiye genelinde bütün kurumlarda almış başını gidiyordu. Gidiyordu diyorum çünkü iki bin on yılında bizim Karayolları Teşkilatı'nda çalışan on bin arkadaşımızın Yol İş Sendikası olarak üyeliklerini yaptık, örgütledik. E, muvazzaalı olarak çalıştırıldıklarına dair e, iddiamız vardı. Üyeliklerinden sonra mahkemelere, iş mahkemelerine davalar açtık. Bu davaların ta- tamamını üç yıl içerisinde kazandık. Türkiye genelinde mahkemelerin verdiği karar, e, karayollarında çalışan taşeron işçilerinin işe girdikleri tarihten itibaren Karayolları Genel Müdürlüğü'nün işçisidir gibi bir karar verdi. Bu karardan sonra bu arkadaşlarımızın kadroya geçirilmesiyle ilgili çalışmalarımız devam etti. Zaman zaman mitingler yaptık. Ankara'ya kadar gittik. E, eylemlerimiz oldu, basın açıklamalarımız oldu. E, iletişim ve müzakereler devam etti. iki bin on beş ve iki bin on altı yılında bahsettiğim rakamın tamamı, yani Türkiye genelinde on bin kardeşimiz karayollarında ta-, taşeron işçiliğinden kadroya geçmiş oldular. Kalıcı bir işleri oldu. Ondan sonra da yine Yol İş Sendikası'nın başta olmak üzere konfederasyonumuzla beraber Türk İş Konfederasyonu'nun Genel Başkanı Sayın Ergün Atalay ile beraber Cumhurbaşkanlığı, Cumhurbaşkanı ziyaretinde iki bin on sekiz yılında altı yüz doksan altı sayılı kanun hükmünde kararname ile bütün kurumlarda çalışan taşeron işçilerinin tamamı kadroya geçmiş oldu. Türkiye'de yaklaşık dokuz yüz bin kişiden bahsediliyor. Bu arkadaşlarımız da tamamı kadroya geçtikten sonra tekrar karayolları gibi diğer kurumlarda taşeron işçiliği alımına, hizmet alımına devam etmiş oldular. Şu anda Karayolları Teşkilatımızda yaklaşık on üç on dört bin taşeron işçisinin olduğu söyleniyor. Bu arkadaşlarımızın da kadroya geçmeleriyle ilgili Türkiye Yol İş Sendikası olarak bizim çalışmalarımız vardır. Ancak bu çalışmaların sonucu ne olur? Biz de kestiremiyoruz. Malum Türkiye'deki ekonomik sıkıntılar, tasarruf tedbirleri kapsamındaki e, gerekçelerden dolayı şu anda kadroya geçme ihtimalleri zayıf gibi görülüyor. Ama bu demek değildir ki hiç olmayacak. Biz bu işin peşini bırakmayız. Sendikalar olarak bu işin takipçisi olacağız. Türk İş Konfederasyonumuzun da e, gündeminde hiçbir zaman taşeron işçisi düşmemiş. Özellikle kitlerde çalışan e, e, yüksek sayıda e, yine işçi vardır. E, bunların da kadro beklentileri e, devam ediyor. İnşallah en erken zamanda bu arkadaşlarımızın da kadroya geçme ihtimali yüksek olur ve kadro imkanına sahip olmuş olurlar.